Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte evet Kafa Topu iki oynuyoruz. Yanımda Berkay var. Evet. Şöyle e, ben Kafa Topu iki uzun zamandır oynamıyorum. Evet. E, beşinci stadyumdayım. yüz yirmi sekiz elmasım var. <laughs> Evet. Şöyle bizim takımımız hiç yenilmezler. Takımımı göstereyim şöyle. Nerede o? Şimdi iki saat bunu mu arayacağız ya? Şöyle şuradan yazak. Ha bir dakika dur. Böyle de olmayabilir. Dur. Şuradan bakalım. Ha arkadaşlar evet. Ben sonuncu sıramdayım. Evet. Kaptan maç kralı Mamo. Arkadaşlar Muhammed'i Muhammed evet benim arkadaşım.
Arkadaşlar Muhammed'in çok iyi bir şey varmış ha.
Stadyum ben işte ben de stadyum beşteyim ama o stadyum altıya geçecek. Evet arkadaşlar. Herkesi de yardımcı kaptan yapmış. Ama ben en son sıradayım. Ve arkadaşlar şöyle oyuna şu an evet yirmi birinci sıradayım. Oyuna girelim.
Oyuna giriyoruz arkadaşlar şimdi.
Yok, maça giriyoruz. Oyuna değil.
Hayır.
Ha.
Hmm, hemen bir tane korku oyunu yüklemiştik.
Maç başlıyor.
Evil Nun evet.
Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Evet. Sildiniz mi arkadaşlar? Hayır. Hemen sildim mi?
Ve maç başladı.
Sildim.
İyi vurursa gol olur. Maç golle başladı.
Arkadaşlar bir sıfır.
İnanılmaz bir gol.
Zaten Kafa Topu ikiyi çok çok iyi, çok iyi oynuyorum.
Nefis. Alta doğru vurdu. Allah'ım gol.
Biliyorsunuz.
Tasyon özel gücü basıldı. Kafa vuruşu geldi. Ayağının içiyle vurdu.
Bana torsiyon işlemez.
İşte bu kadar. Nereye gitti bu oyuncu?
Anladın mı?
İşte gol.
Evet.
İşte bunlar. Oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak. Sürekli doksanı görüyor. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Direkten sektirdi. Güzel çıkardı. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Anam.
Boşa özel güç, mükemmel bir gol.
Hadi be. Utku hareket yaptık.
Havadan vuruş. Top ağlarla buluştu.
Evet. Ne yapıyorsun Berkay?
Güçleri geçici olarak engelledi. Yerden gol peşinde.
Güçlerini kullanamazsın.
Kafayla şut çıkardı. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilim.
Evet.
O nasıl bir şut?
Evet.
kırk beş saniyeyi doldurduk.
Efe Gil gidiyor.
Yerden sert vuruş.
Hani bana araba gitti ya.
Maçın gol gol top filelerde.
Evet.
Ayağının içiyle vurdu. Sahada çok hareketli bir oyuncu var.
Anam gol yiyecektik Berkay.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar
Berkay.
Uy, uy, gol!
Maçta son düzlüğe git. Kafayla attı.
Ya.
Gol, gol kafayla. Gol, gol, gol.
Yeah.
Oo, kapak.
Alttan gol amaçlıyor. Güzel bir kafa vuruşu.
Sevi seviye yirmiyim arkadaşlar.
Panter kesildi. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine
Seviye elli max.
Altı.
yaptı. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Olmuyor arkadaşlar.
İyi vurursa gol olur.
Arkadaşlar adam üç, biz on üç.
O nasıl bir şut?
Ay on üç. Kaçız lan?
Topu havada tuttu.
Biz on, o üç.
Ve son on saniyeye girdik.
Allah.
Şanssız direkt kendi kalesine attı. Havadan vurdu. İşte bu kadar.
beş. Ben yine ben.
Maç bitmek üzere. Ceza sahasına doğru sürekli zıplama ve gol!
Oo, bir saniyede attım adam.
doksan saniye sona erdi.
Ben de sıfır saniyede atıyorum. Bu nasıl bir şeyse.
Süre bitti.
Tabii ki.
Aa, hakem keltoştu, gördü.
Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
<laughs>
Kaçıncıya geldin?
on beş gibi.
Ben orada on sekizi gördüm ha. Adamın şeyine baksana.
Ha, kaç aydır oynuyor, ona mı bakacağım?
Evet.
Ant- A- Amatör ikide üç yüz üç yüz altmış altı şey var, e, maçı var. sekiz şampiyonluk, kırk dört ne bileyim. <laughs> Bir haftadır oynuyor bir de.
Güçlerine bak, çok az.
Oha, bir haftadır oynuyor. Yok artık.
Bunlar, bunlar az olsun.
Allah Allah. Anlamadım arkadaşlar.
Galiba hiç oynamıyoruz. Oha bu ne oğlum?
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
<laughs> Şampiyon mu bu? Yok. Hiç yenilmezler bizim takımımız arkadaşlar.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ve işte ilk gol.
Oo, çok çok kötü oldu.
Havadan vuruş. Ağları deldi.
Yay.
O kadar kolay değil dedi.
Kim, kim gol yaparsa ona kapak atacak.
Üstten gol peşinde. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Şansını kafayla denedi.
Arkadaşlar kim gol yerse ona kapak atacakmış. Mış mış.
Kafa vuruşu geldi. Rakibinin altından gol peşinde. Akıl dolu bir vuruş.
Adam kafasına sokun.
Kayboldu. Mükemmel bir gol.
Yeah. Yine attım. <laughs>
Süper güçler devre dışı.
Bir daha gol atarsan bu geliyor.
Güzel şut.
En kötüsü.
Anlaşılan oyuncular o nasıl bir şut? Maç basket maçına döndü.
Lan oğlum döverim seni.
Örümcek ağlarını temizledi.
dört iki yeniyorum. Lan gol attım.
Şansını üst taraftan deniyor. Kalesini kafa vuruşuyla gol geldi.
<laughs>
Artık kalan son kırk beş saniye.
Adam sana yakmış ya.
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir.
Biz Kafa Topu ikinin prosuyuz ama.
İnanılmaz bir gol.
Aa dört.
Nefis.
Arkadaşlar proluğumu göstereyim ona.
Havadan vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Tamam. Proluğumu göstereyim ona.
Sahaya sadece savunma yap.
E, gol.
Bu kez kafayla gol geldi.
Proluğumu göstereceğim ona.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Kafayla şut çıkardı. İşte gol!
Oo.
İşte gol!
Bu maç biraz zor olacak.
Havadan vurdu.
O da Kafa Topu ikinin prosu galiba.
Kale direğine yaptı. Gol geldi! Gol geldi! Kafasıyla vurdu.
Ama şu an şu an çok sallanıyor, yapamıyorum.
Yerden yuvarladı. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Arkadaşlar bu altı.
Çivi gibi çaktı. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz.
O da girsin ya.
Güzel şut. Artık son düdük bekleniyor.
Koş.
Kafasıyla topu kaleye gönder.
Hayır, kaybettik.
İşte son düdük.
Kaç kaç kaç.
Süre
Hazır koçun o zaman oynuyormuş, bakalım mı? Bu çok kötü.
Evet. Arkadaşlar şöyle.
bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Oha, yüz taraftar geri kazandı. Arkadaşlar yüz taraftar geri kazanacağız. Evet. Ne oluyor lan?
Bakalım bakalım.
Arkadaşlar bir şeyler oluyor ama anlamıyorum.
Arkadaşlar geçen mama gelmişti. Böyle olmuştu. Gene mama gelmesin arkadaşlar.
Ya yalan atıyor ya.
Arkadaşlar güzel oyun ha. Gelin mi? Hemen.
Yok.
<laughs> Al. Al bu da son kabakası. Deden deden. Al. O.
Arkadaşlar. Oha. Yok artık. Aa.
Arkadaşlar. Ay.
Lan lan lan.
Oo.
Ay çok kötü vurdu. Arkadaşlar şöyle. Kafa topu ikiye devam edelim.
Kaçıncıda oynuyorum? Kaç? O zaman oynuyormuş bu. En iyisi gelecek eminim.
Oo.
Oha! Kız mı lan bu?
İki oyuncu da üç sıralar için
Kız bildiğin.
Evet, kız bu ya da erkek.
mücadele ediyor.
Bol şans. Sana da bol şans.
Zorlu doksan saniye başladı. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Topu direğin dibine doğru gönder.
Arkadaşlar kramponu çok iyi.
Kafayla attı. Gol, gol
Aa Muhammed geliyor.
Kramponu çok iyi.
kafayla.
Muhammed geliyor.
Hani.
İyi vurursa gol olur.
Şaka yaptım.
Süper bir gol.
Lan oğlum ya.
<laughs>
Güzel şut.
Güzel bir kafa vuruşu.
Ama çok iyi oynuyor bu adam.
Durum üç bir. Üstten gol peşinde.
Yenemem ben bunu.
Top kötü yere gitti.
Arkadaşlar. Beni yenerse bot.
Havadan vurdu. Akıl dolu bir vuruş.
Yenerse bot.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Şansını kafayla denedi. Direğe çarptı. Gol!
Ezan okundu mu?
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
Okunuyor. <laughs>
Oradan golü var.
Gideyim eve koş. Eve koş. Güle güle.
Arkadaşlar evet.
Orta yuvarlayan rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor.
Berkay gidiyor.
İyi bir vuruş gelmedi. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Her şey henüz bit. O nasıl bir şut?
Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi ve kan abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Üstten gol peşinde. İyi kurtardı.
Görüşürüz.